Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni aldığım şöyle ACK marka Wi-Fi'li aç kapat aç kapat modül yaklaşık 10 gün çalıştı ve kendiliğinden arıza yaptı. Yapacağım diyerekten açmıştım cihazı, bıraktım böyle de. Şimdi tam elime aldım. Elime alırken video çekeyim derken bakın arkadaşlar. Bir adet kondansatörümüz patlak. Elektrik verince hiçbir tepkime yok arkadaşlar. Şunu bir şuradan kurtaralım. Hiçbir tepkime yok. Şurada neymiş bu? 220 mikrofarad 16 voltluk bir kondansatörümüz var. Bunu bir sökelim. Bakın şöyle göstereyim, gümlemiş. Bunu değiştireceğiz. Bu plastik içinden çıkmış muhtemelen.
Halen tepkime yok arkadaşlar.
Şu an geldi. <clears throat> Nasıl geldi ben de anlamadım. Az önce taktım, acaba fiş mi temas etmedi bilmiyorum. Ya da şu 3.3 voltlar arkadaşlar, bacağının orası da 60 gibi. Muhtemelen öyle bir sıkıntı var. Ben şu bacağın şurasına hatta birazcık yakınlaştırayım. Tekrar bir deneyelim. Birazcık bekleyelim. Muhtemelen açılma süresi mi var acaba? Evet arkadaşlar, açılma süresi değil de burada bakın. Evet, şu an Wi-Fi arama modülü. Arkadaşlar bir tane kondansatörümüz patlakmış. Sorunu çözmüş bulunduk. <laughs> Yani çok basit bir arıza oldu aslında. Yani hiçbir yeri ölçmeden karambole tamir ettik arkadaşlar. Kapatalım. Gördüğünüz gibi artık bunu toplayacağız arkadaşlar.
%99 tamam. Şunu sökelim. Şu an hazır arkadaşlar. Ürün bu. ACK marka 10 gün dayandı. Muhtemelen bekleme raf ömründeyken kondansatörleri kurumuş olma ihtimali çok fazla. Şu an hazır. Ben testini yapacağım ve ürünü yerine takacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.